Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı, 40 yaşında bir yüksek biyoloğum ve 2 çocuk annesiyim ve tam 6 yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videoda sizlere özellikle bana gelen işte böyle buzdolabına sürekli gittiğimde, buzdolabını açtığımda atıştırma ihtiyacı duyuyorum, geceleri atıştırma ihtiyacı duyuyorum diyenler için, her buzdolabını açtığımda, mutfağa girdiğimde mutlaka bir şey yeme ihtiyacı duyuyorum diyenlerden misiniz siz de? Özellikle mutfakta atıştırdığınız günlere dikkat edin. Eğer gün içerisinde yeterli kaloriyi almıyorsanız atıştırma ihtiyacınız olabilir. Bu ne demek? Özellikle yine yani sadece kilo kontrolü yapanlar için demeyelim. Hani kilo almaktan korkanlar için de geçerli bu. Gün içerisinde yediği öğünleri kıstığı zaman akşama doğru, özellikle de akşamları her mutfağa gittiğinde akşam sağlıklı bir öğün yese bile gün içerisinde yeteri kadar kalori almadığı için her mutfağa gittiğinde sürekli atıştırma ihtiyacı hissedecektir. Ve özellikle de karbonhidrattan fakir diyetler, yani gün içerisinde yeteri kadar karbonhidrat almıyorsanız, çünkü karbonhidratlar özellikle de sağlıklı, şimdi karbonhidratların hepsi kötü değil. Bir basit şekerler var. Hani beyaz un, işte beyaz şeker gibi fazla tükettiğimizde vücutta harcanamayıp depolananlar var. Bir de sağlıklı karbonhidratlarımız var. Bunlar vücut için gerekli olanlar. Lif oranı yüksek olanlar. Nedir bu? İşte tahıllı ekmekler, işte kepekli tahıllı ekmekler ya da bakliyatlar, işte bulgur, kuru fasulye, nohut vesaire gibi. Bunları mutlaka ve mutlaka yemeklerimize ilave etmemiz gerekiyor. Bu sağlıklı karbonhidratları almamız gerekiyor. Hem lif açısından hem de vücudumuzun ihtiyacı olan enerji açısından. Çünkü günlük almamız gereken, metabolizmamız çalışırken almamız gereken bir kalori var. Tabii ki de bunu da sağlıklı yemeklerden aldığımız zaman bir sıkıntı kalmayacaktır. Ve tahıllar liften zengin ve tokluk sağlayan besinlerdir. Dolayısıyla eğer sağlıklı karbonhidratları listenizden çıkardığınızda atıştırma ihtiyacına neden olacaktır. Bir diğer neden de uyku düzeninizin olmaması olabilir. Uyku düzeninin olması sağlık açısından çok önemlidir. Uykusuz kalınan günlerde hani dikkat edin, atıştırma ihtiyacını çok hissettiğiniz günlerde bir uykusuzluk, hani o gece uyumamış olabilirsiniz, üst üste uykusuzluk çekmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu uykusuzlukla birlikte beslenme düzensizlikleri de gelecektir. Onun için uykumuza da dikkat edelim. Bir de evet, öğünlerinizi düzenli yapıyor olabilirsiniz, sağlıklı besleniyor olabilirsiniz, hani dengeli bir öğün yiyor olabilirsiniz. Ama ara öğün yapmıyorsanız ve vücudunuzun ihtiyacı olan Kalori ana öğünlerde de yeteri kadar sağlıklı beslenseniz bile gerekli enerjiyi almıyorsanız mutlaka ara öğün yapmalısınız. Bu ara öğünlerde sizi bir sonraki öğünde fazla yemenizi ve geceye kalan saatlerde atıştırmanızı önleyecektir. Önemli olan gündüz uyanık olduğunuz saatlerde. Tabii bu aynı şekilde sadece gündüz demeyelim. Yaşam tarzı, çalışma hayatı dolayısıyla tam tersi gece yaşayanlarda da dengeli bir şekilde ana öğünlerinizi ve ara öğünlerinizi dengelediğinizde diğer saatlerde vücudunuzun dinlenmesi gereken saatte atıştırma ihtiyacınız ortadan kalkacaktır. Ve tabii ki en önemli nedenlerden bir tanesi de stres. Son yıllarda biliyorsunuz hayatımızda hep stres faktörü var. Eğer sürekli stres altındaysanız bu da sizin sürekli atıştırmanıza neden olacaktır. Bunun için de stresinizi mutlaka ve mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Stresi kontrol etmenin en güzel yollarından biri de egzersiz, spor, yürüyüş. Bu tarz bir aktiviteyle de stresinizi kontrol edebilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağınızı düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.